Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ezik, Pro ve Hacker oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Ezik'ten başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar trenim nasıl olmuş yorumları yazmayı ve puanlamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım binelim. Almayı unutmuşuz. Tamam arkadaşlar, koyalım. Başlayalım. Arkadaşlar benimki daha güzel değil mi bundan? Nasıl da gidiyor? Geri niye gidiyor? Heh. Çok güzel benimki ya. Çok güzel abicim, böyle güzelce gidiyoruz. Oo. Benimki daha güzel değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ez, ben ezik mi ve pro mu ve hacker mi? Bence en iyisi ben. Onların adı böyle ama ben daha iyi yapıyorum. Ne oluyor abi? Heh. Patlama sesleri. Oo, burada bir kale yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Böyle gidiyor. Şurada bitecek arkadaşlar. Diyoruz. Ses ne? Neyse. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Lan ne o ses nereden geliyor? Arkadaşlar o ses nereden geliyor ya? Değil mi? Burada çok iyi eğleneceğiz arkadaşlar. Gidiyoruz. Burada dönme var. Oy, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oo. Yes. Dön dön dönelim. Bunlar ışık arkadaşlar. Işıktan Pro'dan istedim parası olduğu için. Ben ezikim. Param yok. Ben bu kadar yapabildim arkadaşlar. Puanlamayı unutmayın. Arkadaşlar Ezik'e kaç puan verdiniz yorumlara yazın. Şimdi Pro'ya gidiyoruz. Arkadaşlar Pro'ya geldik. Hadi bakalım başlıyoruz. Oh be, benden en iyisi yapan yok be. on iki yaş bu arkadaşlar. Tırmanalım. on iki yaş çünkü dikkat etmeliler lazım. Çocuklar ağlamasın. Hızlanıyoruz. Çok güzel arkadaşlar.
Hemen bitecek arkadaşlar ama. Çok güzel. Arkadaşlar benimkime kaç puan verdiniz? Kesin ezik çok kötü yapmıştır. Kesin bana oy verirsiniz arkadaşlar. Ezik mi? Pro mu? Hacker mi? Benimki çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar puanlamayı unutmayın ya. Arkadaşlar nasıl yorumlara yazmayı ve yazın. Nasıldı? Eze'ye kaç puan verdiniz? Pro'ya kaç puan verdiniz? Şimdi arkadaşlar Hacker'e gidiyoruz. Arkadaşlar Hacker'ı göstermeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Göstereceğim. Arkadaşlar bu çok uzun sürdü yapmak. Gerçekten bir gün oldu bile. O kadar uzun sürdü ki. Göstermeden önce arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hacker'e gidiyor. <laughs> Benimki daha güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Ne oluyor? Mavi. <laughs> Bana kimse bir şey yapamaz. on sekiz yaş. Dikkat. Tırmanalım. Ama gece oldu. Şimdi uyumamız lazım. Ah, geliyoruz. Dikkat etmemiz lazım. Ben uçabilirim. Hemen koyalım. Çok dikkat olmamız lazım. Aa, lan ne işin var sen orada? Aa, gidiyor. Çok arkadaşlar. Çok yüksek. <laughs> Burada ezik prolar da gelecek. Şaşıracak. Öyle korkacak ki ezik. Çıldıracak arkadaşlar. Arkadaşlar çok şey lan bu. Çok yüksek yaptım arkadaşlar. Oo, uçtuk. Burada dikkat edin. Puanlamayı ve puanlayın arkadaşlar. Ezik mi? Pro mu? Ben yoksa hacker mi yani ben mi? Arkadaşlar benimki daha güzel oldu. Kesinlikle yüzde yüz benimki daha güzel oldu ya. Abi bu ne? Bu ne lan? Bunu yapana helal olsun ya. Karışık yaptık ya. Çok karışık. Aa, bitiyor. Oha! Ananı! Aa, gidiyoruz. Aa! Oğlum bunu niye yüksek yaptın? Ay.
Keşke yapmasaydım, ben de korkuyorum ya. Şaka şaka korkmuyorum ben lan. Lan ben hackerim, bana bir şey olmaz ya. Elmas desem elmas olur. Uçuyoruz. Devam ediyor ya. Arkadaşlar hackerimiz nasıldı? Gördüğünüz gibi çok büyük değil mi? Puanlamayı unutmayın arkadaşlar. Yorumda yazın. Çok güzel değil mi ya? Ay video çek. Çok güzel değil mi ya? Gerçekten çok güzel ya. Şimdi arkadaşlar pro ezik pro gelecek, puanlayacak arkadaşlar geliyorlar. İlk önce arkadaşlar ezik gelecek. Öf, beni açker çağırdı. Yine ne oldu ya? O uçuyor. Ona hacker bana bir şeyler yapıyor. Heh, bitti o. Ne oldu lan? Ne diyor? on sekiz yaş. Ben yirmi yaşındayım. Of, tırman diyor. Oh, korkuyorum ama ha. Onu düşerim. O beni ne yapıyor aşkı? Tırmandırıyor herhalde. Bir de. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar bu ne? Abi ben buradan çıkarım abi. Bu ne arkadaşlar? Oh, çok yüksek. Oğlum, ben keşke gelmeseydim. İnemem ki artık. Ölürüm tövbe tövbe. Ya ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Baba, şedillah, bismillahirrahmanirrahim. Bari burada ölmeyeyim, başka yerde olayım. Fakiriz da. Abi ben fakirim. Abi bu ne lan? Çok uzun sürer bu. Lan bu ne? Tövbe tövbe. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Onun. Arkadaşlar bu çok yüksek. Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Çok yüksek. Bitiyor. Ay bitecek sandım. Uçacağız sandım. Baba. Aa, baba şediler. Ne oluyor lan? Aa, ne oluyor oğlum? Çok yüksek. Oğlum burada gelecek, şaşıracak ya. Lan Hacker kazanacak arkadaşlar kesinlikle ya. Yüzde yüz Hacker kazanacak.
Arkadaşlar şimdi pro geliyor. Hadi bakalım pro gelsin. Oh ben geldim. Beni hacker çağırmış. on sekiz yaş dikkat oha. Oha abi bu ne? Oha küş. Çıkalım. Oha uçuyorum ben. Oğlum hacker beni herhalde uçuruyor. Tamam. Uy oha lan. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Oha! Abi inşallah uçmayacağızdır. Uçarsak yani burada rahmetli olacağız. Problem gitti. Abi niye ben hacker geldim ya? Resmen adam hacker arkadaşlar ya. Puanlamayı unutmayın. Hacker mi? Pro mu? Yoksa fakir mi? Yani ben mi? Yani pro olan ben mi? Ya ne oluyor ya? Hıh, gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar hacker beni pro trolledi ya. Arkadaşlar yani pro ben mi? Proyum çünkü prolar tam produr. Gece oluyor arkadaşlar, bak korkmaya başladım. Oğlum ki inşallah uçmayız yani. Onu söylüyorum. İnşallah uçmayız. Çünkü ölürüz uçarsak ya. Abi sakın. Sakın! Bu ne? Arkadaşlar ben ineceğim artık. Oha! Lan dalga mı geçiyorsun? Arkadaşlar bu ne? Fakir çıldırmıştır. Resmen bayılmıştır ya. Abi bu ne? Pro hakikat, hacker hakikaten çok güzel yapmış. Uçuyoruz. Aa! Böyle devam ediyormuş ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardır. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Fakir ve pro ve hacker yaptık. Ezik'e kaç puan verdiniz yorumlara yazın. Sonra Pro'ya kaç verdiniz yorumlara yazın. Haçker'e kaç puan verdiniz yazın arkadaşlar. Videolar çekemedim çünkü hastayım azıcık. Oku, yani azıcık hastayım. Hastaydım. Ondan dolayı videolar çekemedim. Okullar varken as, orada sınavlar falan başlamıştı. Çünkü okulların kap yirmi gün var okulların kapanmasına. Ondan dolayı yirmi gün olduğu için sınav başlayacak. Başladığı için videolar çekemedim. Arkadaşlar videomuz bu kadardır. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bir, bir de puanlamayı unutmayın bunları. Görüşürüz.